Evet sevgili Bi Yaşamın değerli takipçileri, hepinize günaydın. Bugün ne yapıyoruz? Ekim alanı hazırlamaya devam ediyoruz. Toprak hazırlama işi bitmiyordu. Şimdi dün neler yaptık? Bamyalarımız vardı. Onları şöyle orta sıraya ektik. Ondan sonra yarıdan yukarıda da ayçiçeği, mısır fasulye falan var. Buraya daha bir şey ekmeye başlamadık. Hatta burası düşündüğümden de geniş olduğu için buraya dört sıraya çıkabileceğim muhtemelen. Bir sıra daha hat çekerim damla sulamayla. Sonra şu yollarımızda işte atalık tohumlardan yetiştirmeye çalıştığımız ama işte beş altı yıllık tohumlar ve kötü şartlarda saklandığı için çıkmamıştı. İşte zar zor çıkanları şöyle denemelik böyle bir alana ektik. Domatesler var. Ağırlıklı birkaç biber var. Zaten hani viyolde gelişmediler doğru düzgün. Çok ufak oldular, hatta göstereyim diyeceğim de. Yani şurada da var. Şöyleler yani, bunlar canlanır diye ümit ederek böyle bir alana ektik. Bakalım ne olacak, ne bitecek gözlemleyeceğiz. Şimdi ben çapa makinesiyle buraya bir daha bir geçeceğim. Çünkü çok üstüne dolaştık. Sertleşti toprak. Ondan sonra iki sıra yine böyle, yani bu kadar geniş olmaz ama daha dar. İki tane yükseltilmiş yatakta buraya hazırlamaya çalışacağım. Daha sonra da şu yan alanı işleyip buraya da komple ekim alanı haline getireceğiz. <laughs> Şu artık da toprak hazırlama işi bitsin diyorum ya, çünkü hakikaten zor oluyor. Ondan sonrası biraz daha kolay bitsin ki en azından bütün sebzelerimize daha yakından ilgilenelim. Domateslerin alt dal budamalarını yapacağım. Mesela o çıkan dallardan da çoğaltma yapıp e, ekim yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Dolunaycım da geliyor. Suyu da almış. Hava yine çok sıcak. Dolunaycım hoş geldin. Sosyetik köylü. <laughs> Of. <laughs> Dolunaycım ne haber?
Bir saniye.
<laughs> Hava sıcak mı? <laughs> Evet dostlar. Şimdi şöyle yeni yükseltilmiş yataklarımızı hazırladık. Şöyle bir iki tane yatay yaptım. Dolunaycım da ince temizliğini yapıyor. Maşallah bahçemizde o kadar çok taş var ki. <laughs> Değil mi? Yani kova kova çıkartıyoruz. Neyse dolacak yerlerimiz var. Orada değerlendiriyoruz. Arka balkonun orada. Sonra şuradan da şöyle bir geçiş hattı bıraktım. Şu dipleri de kullanmak için. Burası da böyle boydan boya oldu. Şu tuğlaları aralarda değerlendirelim istedik de <laughs> baktık attığımız taş ürküttüğümüz kuşa değmeyecek yani. İnce işçilikle döşemek lazım. O da ekstra zaman vesaire bu sıcakta uğraşılmıyor. Yani bu sistemin de çok bir zararı yok. Şişenin içinde kullanıyoruz. Tam biraz ot yolarken falan toprak dökülüyor ama değil mi Dolunaycığım? <laughs> Tabii böyle olsa daha iyi. Ancak işte artık şu toprak hazırlığı bitsin istiyoruz. <laughs> Yani biliyorsunuz yaklaşık iki buçuk aydır <laughs> uğraşa uğraşa. Neyse buraya kadar geldik. Son bir şurası kaldı. Buraya da böyle bir iki tane yatay buradaki gibi yapacağım. Bir tane de şöyle oraya diklemesine. Bunlar ağaç altına gelen yerler olduğu için çok güneş sevmeyen sebze ve meyveleri ekimini yapacağız. Öyle düşünüyoruz. <laughs> Bakalım daha ekim aşaması. Bugün ekim de yapacağız daha da. <laughs> Nasıl olacak bilmiyorum. Bir mola verelim. Evet sevgili Bir Yaşamın değerli takipçileri, hepinize günaydın. <laughs> Küvete ne yaptık? Daha bir şey yapmadık. Ama şöyle bir şey yaptım. İçine su doldurdum biraz. Umay için jacuzzi yapacaktım. Tam tulumbadan su basarken elektrikler kesildi. <laughs> Ben de tulumbadan emme basma kovalara doldurup biraz yarıya kadar doldurdum. Bakalım Umay kızımı bir atalım. Gerçi hava da bir açıyor bir kapatıyor. Ne yaptığı belli değil. Bir denize gidelim dedik. <laughs> Hava dedi gidemezsiniz. Kapattı. Neyse biz de en azından serinlikte bahçedeki işlerimizi hallediyoruz bir yandan. Onları da göstereceğim birazdan. Hadi kızım gel. Gel. Atla. Bak atla. Atla buraya buraya. Şşt, nereye gidiyorsun? Şşt Umay. Gel. Gel kızım atla. Atla buraya. Gel. Gel gel buraya. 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 Atla. Bak su var içinde. Gel öne gel. Gel kaçma gel. Sen tutsana. Gel. Buraya gel. Buraya gel. Gel. Hadi gel. Gel. Atla. Hadi bak ben mi gireyim? Kalk. Kalk. Gel. <laughs> Ulan şebek kalk kalk. Gel gel. Gel.
Girme desek girer.
<laughs> Bir kere öğrense alem çekemen atıyor. Gel kızım gel gel. Gel böyle de.
Sen gir.
<laughs> Nereye koşuyorsun gel. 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 Gel.
<laughs> Cilve yapıyor.
Dur dönme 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 dönme. Heh. Heh.
Aa.
Evet. E, su severse kızım sen. Atla. Atla gel. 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 Gir içine. Gel kızım. Gel. Gel yıkayacağız seni gel.
<laughs>
Gel buraya.
Gel kızım.
Gel buraya. Gel. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Hocam ağırlaşmış kızım. Yalıyor bak. Gel, gel. Gel, gel, gel. Dur kaçma. Kaçma gel. Gel azıcık serine hak. Güneş çıktı. Heh, heh, heh. Heh. Hı. Hı.
Şimdi sirkelenir o.
Hı. Bak ne güzel serin serin. Gidelim mi kızım? Dur kaçma kaçma. Kaçacaksın hemen. Dur. Gider şimdi çamaşırların orada silkelenir.
<laughs> İsmail.
<laughs> Kızım. Şişt. Yapay su sevmiyorum. Gel. Aç var su.
Leğende bile o kadar o leğende bile o kadar oynamıştı.
He? He? Dur kızım kaçma. Kaçacak. Kaçma kızım kaçma. Heh. Heh. Hı. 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 Heh, serin serin dön böyle. Heh, otur, otur, otur. Heh, aferin. Yat, yat kızım, yat. Yat, yat, yat. Yat lan. <laughs> Salayım mı?
Aa. <laughs> Umay. Hayır, hayır, hayır sakın. Sirkelen kızım orada. Aferin. <laughs>
Şimdi dostlar hem bir ufak güncelleme paylaşayım hem de <laughs> hazırladığım bir sürpriz vardı onlara. <laughs> Onu yapayım. Burada bir tane deliğimiz vardı büyük kapatamadığım. Bir tane dirsek almıştım. Hem istediğim gibi merdivenin altından boruyu uzattım. Oradan dirsekle geldim. Oradaki parçayı da kestim. Oraya da bir ek yaptım. Burası mis gibi oldu bu arada. Yeter yengemden ve Serhat abiden. Yeni fidelerimiz geldi. Onlara buradan teşekkür ediyorum. Burada Dolunaycım arkada. <laughs> Toprak hazırlıyor. Ben de damla sulamaları hallediyordum işte. <laughs> Arada damla sulamadan bir tane hortum kestim. Bunu çocukluğunu sokakta geçiren dostlarımız iyi bilir. <laughs> Bir tane çanak külah yaptım. Şimdi Dolunay'a taarruzda bulunacağım. Biraz yamuk ama <laughs> idare edeceğiz. Şimdi bilmeyen dostlarımız için çalışma mantığını anlatayım. Bu borunun içine bu külahı koyuyoruz. Ona göre ölçüsünü aldım. Hop. Tam oturdu. Şimdi buradan üfleyince <laughs> buradan zımbalamasyon. Hadi gidelim. Bu arada neydi bunlar, bak yine karıştım. Ortanca diyesim geliyor. Sardunyalarımız çiçek açtı hatta. Dallarını kopartıp buraya ektiklerimiz de çiçek açtı. Çok güzel değiller mi dostlar? Buradaki patlak çatlak olan boruları değiştirdim. Bir tane şu dipte sorunlu bir bölge var. Ana kangal boruda. Onu da halledeceğim. Sonra alt tarafı işte o yeni gelen fideleri ektikten sonra da kalan damla sulamaları çekeceğiz. Hazır mıyız dostlar? Dolunaycığım. Şişti. <laughs> Bilmiyor musun sen bunu? Çıksa. Ha? Hı. Zımbalayacaktım, sen de çalışmadı neyse. Dostlar plan yan yattı. Biz de, ben de onlara da bir tane yapayım karşılıklı. <laughs> Külah savaşı yapın diyenler. Beğene <laughs> yapmayın diyenler yoruma. <laughs> Dolunaycığım neyse boru yamuk.
Tabii.
<laughs> Yoksa ben sıkalamadım.
Evet.
Nasıl gidiyor?
Vallahi orada bitti. Buraya kadar yaptım.
<laughs> Bir de şu yanlar var.
<laughs> Arkama bakmak istemiyorum. <laughs>
Bir de daha şurası var. Ama yok, buraya da bitirsek. Bu, ya şu yanları da ufakları da bitirmemiz lazım. Bayağı ekeceğimiz fide var. Şimdi buranın bir yerini komple çilek yapalım diyoruz. O çileklerin haricinde. Burayı patlıcan yaparız ya da burayı patlıcan, oraya çilek bilmiyorum. Şuraya kavun karpuzları ekeceğiz. Orası bayağı geniş dostlar. Yayılsınlar rahat rahat. Buraya ya da şu iki sıraya domatesler. Ya da buraya domates <laughs> bilmiyorum. Bakacağız artık. <laughs> Şurada da işte bizim yoldan kurtarmaya çalıştığımız domatesler var ama bakalım kurtulacaklar inşallah. Bunlar da normal standart yöntemle ektik direkt toprağı hiç yükseltmeden.
Ama yükseltmek iyidir dostlar yani. Toprak o kadar sert ki kürekle ben zor giriyorum. Kök nasıl yayılsın? Ama böyle yükseltince hem üstteki katman işte burada olduğu gibi çapalamış oluyorum makinayla. Üstüne de bir de yine yumuşak toprak atınca en az otuz otuz beş santim kırk santim böyle gevşek toprak oluyor. Kökler iyi yayılıyor. Hem kenar hatlarda da çalışması daha kolay oluyor. Öyle gelen giden bilmeyen kişiler üstüne basma durumu olmuyor yani. Neyse. Ama mesela böyle yapsak yerli bir. Burada kendimiz bile dalar basarız yani. Ne ektik, ha ekmiş miydik hart diye gece. <laughs> Değil mi Dolunaycığım? Şuraya bir tane daha hat çekeceğim. Dörtleyeceğim burayı. Damla sulamalar gördüğünüz gibi gayet sağlıklı çalışıyor. Burada bamyalarımız tuttu güzelce. Her şeyleri, ayçiçeklerimizi de göstereyim ben size. Bakın ayçiçeklerimiz patladı buradan. Şuralarda da var. <laughs> Elime gelen her tarafa tıkmışım. <laughs> Mısırlarla fasulyelerden ses yok işte, dün gittim çarşıdan tohum aldım, ne yapayım. Öyle ekiyorum ekiyorum çıkmıyor, sinirlerim bozuldu. Onlar da ilaçlı mantar ilacı falan koymuşlar ama bakalım bu sene böyle idare edeceğiz. Seneye daha yeni atalık tohumlar biriktirebilirsek onların ekimini yapacağız. Hadi bize kolay gelsin. Görüşürüz. Bu arada kiraz fidanımızı göstermiş miydik dostlar? Dur şöyle. Kendim yakınlaşayım. Sahte zoom yapmayın. Baksanıza o da çok güzel yaprak açmaya başladı. He, bu arada kayısılarımız da çağla formuna geldiler. Neredeyse. Bir tadına baktık ama biraz daha <laughs> olması lazım. Şöyle göstereyim. Burada da kayısılarımız güzel güzel oluyor. Zeytinlerimizin de maşallah var güzel. Bayağı dolu çiçeklerle. Asıl şu arkada bir tane mandalina ağacımız var. Hadi ona da gidip bakalım. Bir çiçek var üstünde. Zaten arı kovanı gibi. İçinde bütün arılar orada. Bu ağacımız da topluyor ufak ufak. Sert abiyle bir ısırgan şerbeti sıkacağız. Bir de solucan gübresi çaya falan atarız. Heh. Şimdi şu mandalinamızın da maşallah var ama asıl olay burada. Şuna baksanıza dostlar, <laughs> yapraktan çok çiçek var. Ufacık ağaç ama yanındaki de fena değil. Ama bu efsane. Şu an arılar nerede? Ha, sesler geliyor. Bunlar da öyle zeytinlerimizin çiçekleri oluşmaya daha tomurcuk halinde de. Şimdi sulama sistemi kurunca, o bitince buraya da bir hat çekeceğim buradaki ağaçlarımı sulamak için. Bu arada buraya gelmişken asil Kerim'i de ziyaret etmeden olmaz.
O da gayet güzel büyüyor. Bizde durumlar böyle. Ve evet dostlar, <laughs> gece mesaimiz devam ediyor. Şimdi yaptığımız işleri göstereceğim ama seraya gelmişken çok güzel olaylarla karşılaştık. Göster. Dolunaycığım dur, nerede? Görüyor musunuz dostlar? İlk domateslerimiz.
Domatesi.
Bir tane burada var. Gel bunu da gösterelim.
Bir tanesi de şu.
Bir tane de burada var.
Çok da güzel.
Şubat sonunda ektiğimiz, açık alana ektiğimiz, üstüne don <laughs> vuran, kar yağan domateslerimiz meyve veriyor. Hani olmazdı? Hani olmazdı donla?
<laughs> Olmaz dediler, başardık.
<laughs> Vallahi çok şükür. Birazdan da yağmur indirecek gibi.
Şunda var mı acaba İsmail?
Onu da göremedim. Ya bunda yaprakları bir...
Biraz sönmüş gibi.
Evet.
Ay ama çok güzel.
Bizim sırık domates zaten bir şey, oturaklar iyi çıktı bakalım. Şimdi neler yaptık onlara <laughs> bakalım dostlar. <laughs> Gece gece komşular da.
Aa, bu arada çileğimiz çok güzeldi.
Ee, evet.
Tatlanınca çok güzeldi.
İkinci çileğimizi yedik. Tam böyle.
Pek yedi bu da yavrum.
Güzel oldu. Hadi onu da gösterelim.
Aa, şuradaki de bayağı pembeleşmiş.
Bu da üç, üçüncü
Bak gördün mü?
geliyor. Evet, şurada var. Gösterebiliyor muyum? Gösterdim galiba. O da çok lezzetli. Bak burada var. Bak burada var iki tane.
Şuradaki şeyin altında kalmış. Taşın üstüne koyduğumda.
Hı. Şey borunun üstüne koy. Hı. Malşama yapacağız. Buradan da yeni çileğimiz geliyor. Vallahi dostlar bir maşallahınızı alırız. Ama işte çok da emek veriyoruz. Eldiveni düştü. Şimdi <laughs> neler yaptık onlara bakalım.
Görelim.
Şimdi dostlar <laughs> gece gece biz buraları son hazırlıklarını yaptık. Güzelce taşlarını falan temizledik. Yeter yengem sağ olsun. <laughs> Bitir.
<laughs> Biber cenneti oldu.
<laughs> Biber. Şöyle buraları ektik. Şöyle tutalım Dolunaycığım bak hop. Yani buraya yüz otuz kök falan <laughs> biber ektik. <laughs> Ha, bitirdik. Bir de domateslerimiz vardı. Domatesler biraz bugün kökleri güneşte kaldı. O yüzden kötü gibiydiler ama sevgimizi, <laughs> ilgimizi onlara şöyle ektik. İnşallah toparlayacaklar. Bir de işte şey denemek istedim. Altta piç dallarından domateslerin işte o zaten o an gördüm meyve verdiğini, işte kopardım mesela. Buraya direkt ektik e, alt dallarından. Şuraya da tek kollu olanları diktik.
Bakalım bunlar da <laughs> büyüyecekler mi, ne olacaklar hep birlikte göreceğiz zaten. Şimdi Dolunaycığım neyle devam ediyoruz? Şurayı bir gösterir misin?
<laughs> Bitmiyordu.
<laughs> Bitmiyordu burada.
Kabak.
Patlıcanımız var. Yok.
Ha, patlıcan.
Sen kabak. Kabak mı istiyorsun gülüm? <laughs> Patlıcanımız var. Salatalığımız var. Onları ekelim. Başka bir şeyimiz kaldı mı? Bir bunlar kaldı galiba.
Evet.
Aa.
Bunları da yaparsak bitiyor.
Yapalım mı? Ha, kavun karpuz var.
<laughs> Onlar nerede?
E, mutfakta.
Ben çok yorulduk da. <laughs>
Hadi kalsın, bunları da yarın hallederiz. Kavun karpuzu da buraya alalım.
Tamam daha.
Biraz su verelim yalnız onlara.
Hem bunlara da su verelim.
Dostlar bölümü daha kapatmıyorum. Sabah görüşürüz. <laughs> Bunları da ekelim. Şu yeni yaptığımız alanlara da damla sulama sistemimizi kuralım. Testlerini yapalım. Ondan sonra bayram temizliğine yola gireceğiz. Şu yoldaki otları keseceğim falan. Daha iş çok köyde. Değil mi Dolunaycığım?
Çok çok.
Buradakiler ne durumda? Bakalım mı? <laughs> Böyle ışıkla çalışıyoruz.
Daha çok minikler ya.
Aynen tam gözükmüyorlar ama
Kırıkılıyorlar sadece çok.
vallahi bunlar viyolde işte çıksam mı çıkmasam mı arasında kalan.
Aa, karınca buraya yuva yapmış.
Ne?
Karıncalar yuva yapmış.
Ne yapalım, onlar da ekmeğinin peşinde. <laughs>
Şu, şu sıra iyi.
Torusu kurumuş. Bir sulayalım yine bunları. Burada da güzel bir durum var. Bu kızımız gurk olmuş galiba. Şşt, ne haber? Tamam tamam, bir şey yapmıyoruz. Yumurta toplayalım dedik de. Burada. Bunlar da kalsın. Yarın bir bakarız bunun içi boş mu dolu mu? Hatta şimdi baksam mı? Neyse, rahatsız ettik. Gidelim. Kızlarımız da iyi durumda. Onların kanatlarını biraz kırptık. <laughs> Uçmasınlar diye. Bakalım. Yeni bir günden herkese günaydın dostlar. Günaydın Dolunaycığım.
Günaydın.
Öğlen oldu ama denize gidelim diyor, hava kapatıyor. Biz o bahaneyle iş yapıyoruz. <laughs> Hava durumunu kandırıyoruz.
Ama işte kıyak geçiyorsun.
Evet, çalışırken. Peki ne yapıyoruz dostlar? Genel bir düzenleme, yeni ekimler. Şimdi burada ne güzel bakın, mısırlarımız çıktı, ayçiçeklerimiz çıktı. Bunların aralarına işte fasulye koyduk. Ara boşluklarda fasulyeler var işte. Bir ayçiçeği, bir fasulye, bir mısır, bir fasulye, <laughs> bir ayçiçeği. Yani üç kız kardeşin, iki kız kardeşini ekip düzenliyoruz. Şimdi farklı harcı yerlerde çiçek, şuralarda da vardı. Buradakileri söktük. Yerine salatalık ektik. Böyle iç taraftaki salatalıkları da bir elden geçirdik. Şimdi buraya da işte tel boyuna da fasulyeleri ekiyoruz. Böyle bir karık açıp solucan gübresi koyup işte beşer onar santim arayla fasulyeleri attı. Şimdi üstünü kapatacağız. Dolunaycım da oraya barbunya ekiyor.
Sonra belki şu kısmı işte üçüncü kız kardeş olarak kavun karpuzu ekebiliriz. Ya da böyle yine mısır ayçiçeği <laughs> devam edebiliriz. Bilmiyorum. Şurada zaten kavun karpuz için yerimiz var. Şurada da bir iki tane var. Anca ona yeter. Bunlar iki kız kardeş olsun. Değil mi Dolunay?
Evet.
Ne oldu? Nem sıcak değil de nem çok, nem deme. <laughs>
Gerçekten yani çok riskli oldu.
Ben bile duymuyorum yine. Takipçiler hiç duymayacak.
Evet, çok sıcak.
Heh.
Yani yağmur yağmış gibi ıslanıyoruz şu an.
Sonra
<laughs> Nemden.
evet dostlar, biz artık şu ekim işini bitirelim. Bir de üstüne <laughs> damla sulamayı bitirirsek. Bitmiyordu. üç aydır aynı hayaller. <laughs> Ama böyle işte dün akşam gösterdiğimiz domates gibi verimini görünce her şeye değiyor. Neyse hadi çalışalım. Bilin bakalım dostlar yine ne oldu? Montaj yaparken fark ettim. Bölümden bir türlü çıkamamışım. Video da bitmemiş. İşler de bitmiyor zaten. <laughs> Neyse bizi buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Bir sonraki bölüme kadar hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.